Herkese merhabalar. Bugünkü yeni kelimemiz gehen. Gehen kelimesinin Türkçe karşılığı gitmek demektir. Gehen bir fiildir. Fiilin Almanca karşılığı da verb demekti. Üç tane zamana göre gehen fiilini hep birlikte inceleyelim. Presens, şimdiki zaman ve geniş zamanı ifade ediyor. Eğer cümle içerisinde bir zaman zarfı varsa o cümle gelecek zamanda ifade etmekteydi. Örneğin morgen yarın demek. Übermorgen yarından sonra, nächste Woche gelecek hafta. Bu şekilde bir zaman zarfını kullanıyorsak o cümlede gelecek zamanında ifade edebiliyordu. Präteritum ve Perfekt ikisi de geçmiş zamanı ifade ediyordu. Präteritum daha çok yazı dilinde, hikayelerde, kitaplarda, dergilerde, gazetelerde ve bunun gibi yerlerde kullanılırken Perfect biz konuşma dilinde kullanıyorduk daha çok. Yani günlük hayatta konuşurken bir geçmiş zamanla ilgili bir cümle kullanırken Perfect'te kullanıyorduk. Evet, gehen fiilinin ich'e göre çekimi ich gehe. Ich gehe. Präteritum'a göre ich ging. Ich ging. Gördüğünüz gibi gehen fiili Präteritum'da çok değişti. E harfi düştü, i'ye geldi. H yok, yerine N harfi geldi ve G harfi geldi. Bu öyle fiilleri biz düzensiz fiiller diyorduk. Almanca'da fiiller düzenli ve düzensiz fiil diye ikiye ayrılıyordu. Bununla ilgili de bir videom var. Eğer konuyla ilgili daha derin bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız o videoda bakabilirsiniz. Perfect'te de ich bin gegangen. Ich bin gegangen. Evet. Şimdi baktığımız zaman Präsens'da ich gehe, ben gidiyorum, giderim anlamına geliyor. Ich ging, ben gittim. Perfect'te de aynı şekilde gittim anlamını ifade etmektedir. Evet, benim bugün sizinle aktaracaklarım bu kadar. Konuyla ilgili sormak istediklerinizi her zaman belirttiğim gibi lütfen yorumlara yazın. Hepsine cevap veriyorum. Ve daha önce de belirttiğim gibi lütfen yeni öğrendiğiniz kelimeleri bir defterinize not yazın. Bu kelimeyi, bu veya bu yani fiili biliyor olsanız bile yazın. Çünkü mutlaka ya Präteritum'da ya Perfekt'inde bilmediğiniz bir yer olabilir. O zaman yazdığınız zaman hafızanıza daha da kalıcı olacaktır. Ve Präteritum özellikle mektup yazarken, mail yazarken bu sınavlarda çok önemli. Bu şekilde bir fiili Präteritum olarak yazarsanız size her zaman puan getirecektir. Daha çok bilginiz olduğunu göstermektedir. Çünkü Präteritum biz A2'de ve B1'de görüyoruz. Bu kitaplara göre değişiyor ama A1'in bir üst seviyesinde görüyorsunuz. Evet, yarın yeni bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.